Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Başkanım hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk. Hoş.
Çalışma yürütülmüş. Bu çalışmadan dolayı Allah razı olsun. Siz de bu duyarlılığı gösterdiniz. Öğrenci kulübü olarak Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nde.
Doğrudur.
Kermes herhalde düzenlediniz değil mi?
Evet. Biz de gördük aslında Umut Kervanı'nın Gazze'ye nakdi yardım yaptığını, acil bir yardım çağrısını biz de duyduk.
Evet. Evet.
Biz de Ağrı İdeal Gençlik Kulübü olarak buna sessiz kalmak elbette ki bize yakışmazdı.
Çok güzel.
Kalamazdık muhakkak. Hani bize kendi yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla görüştük. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz üniversite açısından, maddi noktasından. Orada kermesimizi açtık. Ve gelen öğrencilerimize, oradaki akademisyenlere, herkese, halka, üye ve gönüllerimiz aktif bir şekilde çalıştılar. Bir diğer olarak öğrencilerde böyle bir algı oluşmasına en azından adam içinden geliyor, bir para yardımında bulunmak istiyor ama nasıl gönderecek, nasıl yapacak bilmiyor birçok öğrenci.
Kervanı Vakfı'na
30 bin liraya yakın.
İşte biz hani kermesimizi yaptık ve topladığımız 30 bine yakın, 30 bin TL yani topladık ve bunu da siz Umut Kervanı Ağrı Şubesi'ne teslim edip onlara ulaşması için size teslim ediyoruz.
30.000 TL. Evet. Evet. Allah razı olsun. İnşallah Allah hayrınızı kabul etsin.
Amin cümlemize inşallah.
Cenab-ı Allah sizlerden razı olsun.
Cümlemizden inşallah.
Ağrı İdeal Gençlik Kulübü yani böyle güzel işlere imza attı. Gerçekten insanı duygulandırıyor. Allah da bilir öyle. Yani o öğrencilerin belki dersleri, birçok meseleleri varken böyle bir duyarlılık gösterip bunu yapmışsanız sizi tebrik etmek lazım.
Kesinlikle teşekkür ederim. Allah razı olsun.
<clears throat> Cenab-ı Allah sizden razı olsun. 30.000 TL inşallah biz de Umut Kervanı Vakfımızın direkt Gazze'ye gidecek şekliyle inşallah. Daha önceki paylaşımlarımızdan belki gördünüz.
Takip ediyoruz sizi.
6 milyon civarında bir TL nakdi yardımı Gazze'ye, Hamas yetkililerine teslim ettiler, gönderdiler. İnşallah bunu da bir an önce bu yetkili kardeşlerimize göndereceğiz. Cenab-ı Allah sizden razı olsun. Ağrı İdeal Gençlik Kulübü üniversitemizde sağ olsun Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nde bir kermes düzenledi. Gazze yararına, Filistin'deki o kardeşlerimizin umuduna yetişmek için gerçekten böyle arkadaşlarıyla, kardeşleriyle, öğrencilerle hepsi beraberce Ağrı'da işte İbrahim Çeçen Üniversitesi'nde bir kermes düzenlediler. Bu kermes neticesinde elde edilen nakdi yardımı Ağrı Umut Kervanı Derneği'ne getirdiler. İnşallah bizler de buradan onları, o parayı topladıkları miktarı İnşallah Gazze'ye bir an önce göndereceğiz. Oradaki yaşanan o acılara inşallah bir nebze de olsun bir umut olur.
Bu Filistin'de yapılan zulmü, soykırımı görerek aslında biz de bir nebze olsun onlara, kardeşlerimize yardımcı olmak adına kermes düzenlemeyi planladık. Sağ olsun yönetimimiz de bu konuda bize yardımcı oldu. Sağ olsun vatandaşlarımız da bu konuda sessiz kalmayarak satmış olduğumuz ürünlerine destek amaçlı aldılar. Bizler de bu parayı Umut Kervanı Ağrı Şubesi olarak teslim ettik.